Kabul edenler, etmeyenler kabul edilmiştir.
Üretim ülkemiz için olmazsa olmaz, ancak bunu çevre duyarlılığıyla yapmamız gerekiyor. Çalışmalarımız bu yönde devam edecek dedi. Ege Bölgesi Sanayi Odası kent, bölge ve ülkemiz için önemli bir konum olan geri dönüşüm tesislerinin bir arada olması adına Kemalpaşa bölgesinde kurulması planlanan Geri Dönüşüm İhtisas Organize Sanayi Bölgesi için paydaşları bir araya getiriyor. Başkan Ender Yorgancılar ve Atıkların Geri Kazanılması Sanayi Komitesi üyeleri Kemalpaşa Belediye Başkanı Arif Uğurlu ve AK Parti İl Başkanı Aydın Şengül ile bir araya geldi. Buluşmada Büyükşehir Belediye Başkanı Aziz Kocaoğlu'nun da katılacağı ve sorunun kesin çözümünün masaya yatırılacağı bir toplantı gerçekleştirilmesi kararı alındı. Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı, İzmir Valiliği, İzmir Kalkınma Ajansı işbirliğiyle odamız ev sahipliğinde düzenlenen Milli Teknoloji Güçlü Sanayi Hamlesi yolunda sanayimizin geleceği, sorunlar ve çözüm önerileri konulu toplantının açılışında konuşan Başkan Yardımcısı Muhsin Dönmez, reel sektörün oldukça zor bir dönemden geçtiğini ve üretimdeki daralmanın tüm sektörlere olumsuz yansıdığını belirterek uzun vadeli kalıcı adımlara ihtiyaç duyulduğunu dile getirdi. Arjantin İstanbul Başkonsolos Yardımcısı Martin Exposito, Yönetim Kurulu Başkan Yardımcısı İbrahim Gökçeoğlu ile bir araya geldi. Türkiye ile Arjantin arasındaki mesafeye rağmen iki halkın da kültürel olarak birbirine yakın olduğunu belirten Gökçeoğlu, dostluk ve belirli bir tarihe dayanan siyasi ilişkilere rağmen turizm ile dış ticaret rakamlarının bu potansiyeli yansıtmadığına dikkat çekerek İzmir'de potansiyeli yüksek bir sektör bulunması nedeniyle İzmir özelinde yapılacak bir pilot uygulama ile olumlu sonuçlar elde edilebileceğini, İzmir'in doğru adres olduğunu ifade etti.
iki bin on sekiz yılını tamamlarken görmekteyiz ki küresel arenaya adeta Trump yön vermeye devam etmekte. Güven oylamasında güç kaybetse de iki bin on dokuzda çan sesleri onun için çalacak olsa da o bildiğini yapmaya devam etmekte. Ticaret savaşlarının da damga vurduğu ve küresel arenada belirsizliğin hakim olduğu iki bin on sekiz yılının son ayında gerçekleşen G yirmi Liderler Zirvesi'nde de küresel belirsizliklere atıfta bulunulmuştur. Küresel ekonomik ve politik düzenin önemine değinilen sonuç bildirgesinde bu düzenin uluslararası kurallara uymayla ve geniş çaplı işbirliğiyle sağlanabileceğine yapılan vurgu oldukça önemlidir. iki bin on dokuzun en öncelikli gündem başlıklarının da bu çerçevede süreceğini anlamaktayız.
Ancak henüz iki bin on dokuza girmeden özellikle de Avrupa'da yeni istikrarsızlıkların da kapıda olduğunu görmekteyiz. Malumlarınız olduğu üzere Paris'te başlayan ve diğer büyük A B kentlerine sıçrayan halkın mevcut hükümete yönelik protesto gösterileri geniş çaplı eylemlere dönüştü ve kontrolden çıkma noktasına ulaştı. Hükümet binalarından mağazalara zarar vermeye kadar uzanan sürecin her gün yeni bir şehirde patlak vermesi, vandalizme varan provokatör davranışlar iki bin on dokuzun önemli gündem maddelerinden birisi olmaya aday. Bu zorlu dönemin aşılmasında açıklanan her bir adımı, alınan kararları itinayla takip etmekteyiz. Sizlerin de kendi, kendi meslek grubunuzdaki gelişmeleri bizlerle bu kürsüden paylaşmanızı süreç itibariyle önemsediğimizin altını bir kez daha çizmek isterim. Ekonomik açıdan bu zorluklarla mücadele ederken iki bin on sekiz yılı Temmuz ve Aralık ayındaki tren kazaları sonucu kayıplarımız ile de tarihe geçti. Bir taraftan yeni bir dünyadaki son teknolojiyle donatılmış ulaşım ve altyapı projelerimiz ile övünürken, diğer taraftan bu kazaların üzüntüsüyle de yüzleşmekteyiz. Bu vesileyle geçtiğimiz günlerde Ankara'da yaşanan Elim tren, Elim tren kazasında kaybettiğimiz vatandaşlarımız için başsağlığı, ailelerine sabır diliyor ve bu ihmallerin de artık son bulmasını diliyorum. Değerli meclis üyesi arkadaşlarım, geçen ay hatırlarsanız konuşmamda yerel seçimlere değinmiş ve şöyle demiştim. Yerel seçimlerin de olduğu bu dönemde açıkça kamudan da partilerden de bu anlamda tasarruf seferberliği bekliyoruz. Teknoloji çağında artık sokaklarda hem afiş hem de sesli gürültü yaratacak unsurlardan vazgeçmelerini arzu ediyoruz. Birlik ve beraberlik anlayışımızla tüm zorlukların üstesinden gelebilmeyi umuyorum. iki bin on dokuzun ülkemiz ve dünyamız için barış, huzur ve istikrar getirmesini, ailelerinizle birlikte sağlıklı ve mutlu bir yıl olmasını diliyorum.